Odana git bir gör yavaş yavaş. <laughs>
Ulan bu ne sünneti çocuğu yapmışsın sana.
Evet, sana sünnet çocuğu yaptı abla.
Özgürcüğüm, pembeler çok hoşuna gitmiştir umarım.
Ya insan pembe yaptı o resmen, ayıp.
Nasıl?
Sınavdan geliyoruz, yaşadığım şeye bak.
Ay bacın sana neler yaptı çocuğum.
Özgürcüğüm onu açsana bir sola çevir.
Sola mı?
Ha, patlamazsa hiç dökme Özgür.
Patlamadı.
Patlamazsa dökme oğlum.
Tam.
Bana bana
Aha! Aa, bundaki böyle çıktı.
Ha.
<laughs> Ulan.
O nasıl? Tut.
Ulan ne kadar.
Vay!
Bu da çıkacak böyle.
Ondaki çıkmadı, hiç açma bence oğlum.
Bum. Ha.
Dökme lan.
<laughs>
Özgür ne yaptınız?
Anne iş çıkarttı sana.
Şimdi böyle bırakır yatar ha bizim temizlikçi.
Hadi bakalım sınav teki gittik aldım. Ah.
Evet, evet, evet. Nasıl hissediyorsun kendini?
Teyze.
Hoşuna gitti mi?
Allah'ım hoşuma.